Sisteminde yeni dönem başladı. 1 Aralık 2025'e kadar eski Bursa kartınızı getirerek 50 TL karşılığında yeni ve kişiselleştirilmiş kartınızı alabilirsiniz. Kart değişimleri sadece belirlenen ofislerde yapılacak. Ayrıca
Bursa'da yaşayan değerli takipçilerim, reklamı izlediniz. Eski kartınızı getirin, yeni kartınızı 50 TL karşılığında alın diyorlar değerli dostlarım. Sakın böyle bir şey yapmayın. Mevcut kartlarınızı kullanmaya devam edin değerli dostlarım. Şu andaki kartlarımızla metroya, trene rahatça binebiliyoruz. Fakat belediye bizlerden para toplamak için yeni ve kişiselleştirilmiş bu kart adıyla değerli dostlarım 50 TL istiyor. 4 milyon Bursalı'dan 50 TL'den topladığı zaman milyonlarca lira para yapıyor. 11 ay önce 13 TL olan metro 35 lira oldu. 15 lira olan otobüs 44 lira oldu değerli dostlarım. Şimdi siz bu 50 TL verirseniz yarın başka para isteyecekler. Zaten ulaşıma %150 zam geldi. Suya %170 zam geldi. Bursa yaşanamaz hale geldi. Bu 50 TL yalanına sakın inanmayın değerli takipçilerim, değerli dostlarım. Ben de Bursa'da yaşayan bir vatandaş olarak sizlere bilgilendirme videosu çekiyorum değerli dostlarım. Ulaşım pahalı Bursa'da. Bu 50 TL verirseniz değerli dostlarım yarın başka para isteyecekler. Emeğimize sahip çıkalım, paramıza sahip çıkalım. Mevcut kartlarımızı kullanmaya devam edelim. Sakın 50 TL verip de başka kart almayalım değerli dostlarım. Bilginiz olsun, aklınızda olsun değerli takipçilerim. Herkese saygılarımı, sevgilerimi söylüyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli takipçiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.